Şey ya, Atan diye bir var.
Yani o modelin ağırlığına, şeyine göre değişiyor.
Ortadan doğru gitsek mahsuru var mı?
İstanbul. İstanbul'da.
Oldu mu öyleydi?
altı yüz elli kişi şu an çalışanımız var. Bu çalışanımızı e, ilk etapta yedi yüz elli sekiz yüz, daha sonra işte bin bin iki yüze çıkartmayı hedefliyoruz. Yetişmiş personeli, dışarıdaki yetişmiş insanları, tecrübeli olanları direkt başlatıyoruz. E, tecrübeli olmayanları da İŞKUR e, üzerinden kurs açıp o şekilde yetiştirip istihdam sağlamayı hedefliyoruz. E, Avrupa'da yirmi sekiz ülkeye ihracat ediyoruz. Daha da büyütüp bu ihracatımızı hem Bartın'a hem ülkemize katkı sağlayacak şekilde destek, destek yapmak olmak istiyoruz.